Evleneyim? Evde çocuklarım var. Onlara kim anne olur deyince Havle radıyallahu anh'a Ayşe diyor. Ahmet bin Hanbel'in rivayeti.
Bakın. Yani bu kadar da olmaz ya. Vallahi gerçekten yani bu kadar da olmaz. Ya yanlış da konuşmak istemiyoruz. İnsanların ve hele hele öylesinin e, günahını almak istemiyoruz. Şimdi ne dedi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Kiminle evleneyim? Evde çocuklar var. Evde çocuklar kim var? He? Kim var? Yani Allah'ın aşkına Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat e, şeyi Hadice-tül Kübra e, Rıdvanullahi aleyhe, selamullahi aleyhe vefat ettikten sonra evde kim vardı çocuk? He? Şöyle söyleyeyim. Ne zaman evlendi Ayşe ile? He? Kaç senesinde? Bakın bunları soruşturan yok. Araştıran yok. Yok. He? Kaç senesinde evlendi? O senede Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem evinde çocuk olan kim vardı? Yani bu kadar da yalan. Ya bu kadar da yalan olur mu? Ve bunun delilini şimdi size e, yani videonun e, ileri e, dakikalarında göreceksiniz.